İyi miyiz?
İyiyim. Tabii ki de.
Harika. Tamam, süper. Hala üç milyona çıkma şansım var.
Öyle mi?
Evet. Ee, yeni bir satranç sorusu
Gerçekten.
gelirse ona zaten şeysin, iyisin yani.
<laughs> Köpek var falan diyor.
Evet.
Hadi bakalım.
Yarışmacımız elli binde. Jokeri yok. sekizinci sorudayız. dört sorumuz var. dörtte dört yaparsan üç milyonu alıyorsun. Tamam, durum budur.
Hı hı hı.
Sıradaki sekizinci soruyu görelim. İnsan vücudunun en ağır organı hangisidir? yüz bin lira değerinde bir soru. Şıkları görelim. Kalp, karaciğer, beyin, deri. doksan saniye.
Şöyle, insan, e, insanın vücudundaki en uzun organ deri diyebiliyorum. E, bu arada evet deri organmış. Ben de onu soruları çöze çöze <laughs> öğrendim. Yani kalp değil, e, beyin de çok küçük. Karaciğer zaten bazen mini minnacık da olabiliyor falan değil mi? Aynen yenilenebilir şeydi. Ee, evet. Kalp, beyin, beyin, deri. Yani ben aslında deri diyorum ama hani farklı bir şey de olabilir. Lütfen beni mazur görün. <laughs>
Estağfurullah. Yani
Ben beyaz deri demek istiyorum.
deri.
Evet.
Mutabık mıyız?
Mütabıkız.
Deri dedin.
Deri dedim valla.
Deri doğruysa yüz bin lira.
Evet.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Doğru cevabı görelim bakalım neymiş.
Of Allah. Hay bakalım hadi. Gözlerimi kapatayım mı? Siz alkış yapın bilirsem. <laughs> Hadi. Hadi. Ne oldu? Evet. <laughs>
Bravo.
Ya. <laughs> Hadi bakalım.
Dokuzuncu soruya geldik sevgili seyirciler.
dokuz, on, on bir miydi? on, on.
iki yüz elli bin lira yine. Yine iyi yerdeyiz. Hala bak üç milyona gidebiliyoruz ha.
Evet, inişte çıkışta gitti sanki ya.
Aynen öyle. Jokerimiz yok. Canımız sağ olsun. Dokuzuncu soruyu, iki yüz elli bin lira değerindeki soruyu görelim.
Okuduğunuz şiir Karadutum, Çatal Karam, Çingenem dizesiyle başlıyorsa kime aittir?
Ay. Ay bunu bana annem e, hatıra defterimde yazardı biliyor musunuz? Nar tanem, nur tanem, ağacımsın, dalımsın, ekmeğimsin, balımsın.
Balımsın.
Ama kimin yazdığına bakalım. Keşke annem gelseydi bunda ya.
Kimin şiirini sorduk? A. Annen.
<laughs>
Ee, B. <laughs>
Anne hatırladın mı? Ya.
Bunu bilirsin annem.
Karadutum, çatal karam, çingenem, nar tanem, nur tanem, bir tanem, ağacı sen, dalımsın, salkım saçak, petek sen, balımsın, ahulum, günahımsın, vebalimsin.
Nar tanem, ağacısın. Evet. O kadar.
<laughs> O kadar.
O yoktu ya.
Oo, ben bunu yazarının, şairin hastasıyım da. Başucu, bu kitap benim başucu kitabımdır hem de.
Gerçekten mi? Ay.
Gerçekten de. Peki. iki yüz elli bin lira bilirsen şıklar gelsin. Ümit Yaşar Oğuzcan, Orhan Veli Kanık, Cemal Süreyya, Bedri Rahmi Eyüboğlu. Süren başladı.
Bedri Rahmi Eyüpoğlu.
doksan saniye.
Bedri Rahmi Eyüpoğlu. Bedri Rahmi Eyüpoğlu. Orhan Veli Kanık'ı eli, eliyorum sanki. Böyle bir şeyler yazmaz o. Cemal Süreyya da yazmaz gibi geliyor ama o biraz daha böyle aşk şeyleri yazıyor. Çatal Karam, Çingenem. Ümit Yaşar Oğuzcan tanımıyorum. Üçü arasında kaldım. Ee, bence şöyle şuna yakınım. Bedri Rahmi'ye yakınım. Ee, Orhan Veli Kanık, Çatal Karam, Aydın, Sandanaz, Cemal Süreyya, söyler mi? Bedri, Bedri Rahmi Eyüpoğlu. Yani Ümit Yaşar hiç bilmiyorum. Cemal Süreyya. Süreyya mı Süreyya mıydı?
Süreyya, tek Y ile.
Süreyya. Ha, Orhan Veli Kanık. Bedri ile Orhan arasında e, acaba Cemal Cemal dizi, dizisiyle başlıyorsa kime aittir? Çatal Karam Çingenem Rahmi Veli. Ay bilemeyeceğim bunu. Bunu Bedri Bedri diyeceğim herhalde.
yirmi saniye.
Orhan Veli Kanık da e, çok mu basit acaba bu?
Son on saniyeye giriyoruz.
Evet. Ben içimden geçeni söyleyeceğim. Bedri Rahmi Eyüpoğlu diyeceğim ya.
Mütabık mıyız?
Mütabıkız.
Evet.
Ay.
İçinden geçen dediğin, yani bir yere dayanarak mı söyledim bunu yoksa?
Bedri Rahmi Eyüpoğlu biraz daha böyle o çatal karam çingenem, nar tanem, nur tanem diyebilecek bir sanki yazar, eşi, şairdi.
Bunun çok güzel, bu bestelendi de. Bilir misiniz bunun bestesini? Harikadır bestesi de.
Umarım Orhan Veli Kanık çıkmaz.
Ne güzel şiirdir. Kitabın adı da, yani bu kitabın adı Dol Karabakır Doldur.
Bedri Rahmi Eyüpoğlu'nun sanki şiirleri biraz daha böyle müziğe uyarlandı mı?
Evet, uyarlandı.
Değil mi? Vardı öyle bir şeyler.
Peki. Görelim bakalım doğru cevabı. Bilirsen iki yüz elli bin lira.
Şans. Yani şu an biraz. Ee, çünkü
Bilemezsen beş bin liraya düşüyorsun.
of.
Görelim cevabı.
Ay. Cevap da çok uzun sürüyor ya. <laughs> Aa.
Yani çok enteresan.
Ay çok enteresan olmadı mı?
Yani şu anda gerçekten <laughs>
<laughs> Ya Beyaz ya, vallahi çok enteresan oldu.
bravo.
Of, şu şeyde nerede gittim ben?
Bravo. Yani bu bak garip. Tamam.
Evlilikte.
Ee, Ümit Yaşar Oğuzcan, Cemal Süreya, Orhan Veli Kanık falan filan dedin ama Bedri Rahmi'ye yakınım dedim birkaç kere.
Evet, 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 evet.
Dolayısıyla sanki bir çağrışım da vardı yani buna.
Çünkü şöyle çağrışım vardı. Onu annem bana yazdığı için ben bunu internetten araştırdım. Kim yazmış bunu aslında diye. Oradan bir çağrışım oluştu.
Dolayısıyla baştan beri söylediğim bir isimdi. Bedri Rahmi Eyüboğlu doğru cevap. Kendisi Türk ressam, şair ve yazardır aynı zamanda. Ee, seni iki yüz elli bin liraya taşıdı.
Ay hadi bakalım.